Merhabalar, ben Oktay Öztürk. Bu eğitimimizde menü sorgu yönetiminin kullanım amaçları ve yöntemleri hakkında sizlere detaylı bilgiler sunacağız. Eğitimimizin kodu 2902001. Bu eğitimde mikro programların üst menüsünde yer alan menü sorgu yönetimi butonu kapsamında yapılabilecek işlevler ve yöntemler hakkında temel bilgiler anlatılmaktadır. Bu eğitimi tamamladığımızda menü sorgu yönetiminin hangi amaçlarla ve nasıl kullanılacağını öğreneceksiniz. Menü Sorgu Yönetimi programın üst bölümünde yer almaktadır. Menü Sorgu Yönetimi, kullanıcıların hazırlamış oldukları SQL sorgularının belirlenen parametreler doğrultusunda farklı formatlar şeklinde görüntülenebilmesini sağlamaktadır. Ee, yazılan herhangi bir tane SQL sorgusunun rapor, görünüm ve küp formatında görüntülemesini e, sağl sağlıyor. Ee, örnek bir sorgu açacak olursak, bir tane stok listesi ile ilgili örnek bir e, sorgu dosyası. Çağırdım. E, rapor formatında görüntüle dediğimiz zaman karşımıza programın içerisindeki default olarak gelen rapor, rapor al yazıcı, excel, ayarlar, kriterler ve dosya gibi normal klasik rapor alma seçeneği karşımıza gelmiş oluyor. Ve rapor al dediğimiz zaman sorgunun içerisinde girmiş olduğumuz değerler neyse onları otomatik olarak mikronun rapor formatında karşımıza getirmiş oluyor. E, i̇kinci bir görünüm özelliği görünüm seçeneğidir. Görünüm butonunu tıkladığımız zaman da normal programın içerisindeki yönetim ve föy ekranlarına girişte nasıl bir ekran çıkıyorsa o ekranda görünüm formatında karşımıza getirmektedir. Sorgunun içerisindeki değerleri. Üçüncü bir formatta ise küp formatında sorgumuzu göster seçeneğidir. Küp formatında tıkladığımız zaman sorgumuzun içerisindeki değerleri küp şeklinde karşımıza getirmektedir. İlgili bölümleri de bu şekilde küp formatında da analiz edebiliyoruz. Tabi bu sadece rapor, görünüm, küp özelliklerini karşımıza getirmesiyle kalmıyor. Yazacağımız sorgunun içerisindeki detaylara göre e ekle seçeneğinden tarama kriterleri, işte cari kriteri, stok kriteri, hizmet, banka, kasa gibi kriterler ekleyebiliriz. Çoklu seçim olarak depo, sorumluluk merkezi, SGK tanımlamaları gibi tanımlamalar gerçekleştirebiliriz. Yazacağımız yine sorgunun detayına göre tarih kriterleri, kod kriterleri gibi kriterler de gerçekleştirebiliyoruz. Örnek verecek olursak ilgili raporumuza stok kartları tablosu dediğimiz zaman karşımıza burada stok ilk kod stok son kod, kod yapısı gibi bir seçenek geliyor. Artık raporu çalıştırmak istediğimiz zaman e, görünüm veya rapor veya küp formatında istediğimizde bize parametreler ekranındaki kriterleri soracaktır. Tabi burada e, sadece buraya bu bilgileri eklemek yeterli değil. Sorgunun içerisinde de bunları kriter verecek bir Sorgu düzeninin olması gerekiyor. Onun da yine örnek bir sorgusunu açayım. Aynı stok listesinin aynı bölümün e, kriter özelliği eklenmiş olan sorgusudur bu da. Görünüm seçeneğini tıkladığım zaman bu sefer stok kod listesi son kod kod yapısı gibi seçenek seçeneği getirmektedir. Burada istemiş olduğum stok kodlarını kriterini verirsem sadece belirtmiş olduğum kod aralığındaki kodları karşımıza getirebilir. Tabi burada vereceğimiz sadece stok kod kriteri değil, stokun içerisindeki bütün özellikler, sorgumuz stoklu olduğu için onun özelliğini anlatıyorum. Stokla ilgili bütün özellikleri verebiliriz. Ana grubu bu olanlar, marka kodu bu olanlar gibi dilediğimiz gibi kriterleri hızlı bir şekilde sorgumuzun içerisine dahil edebiliyoruz. Tabi burada sadece kod kriterleri değil, tarih kriterleri de var. Örneğimiz bir e, hareket sorgusu ol, olmuş olsaydı buraya tarih kriterleri verip o ilgili tarih arasındaki hareketleri listelemeyi de e, sağlayabilirdik. Örnek bir hareket listesi, örnek tarih aralıklı fatura listesi diye bir e, sorgu dosyasını çağırıyorum. Bu sorgu dosyasının içerisinde başlangıç tarihi ve bitiş tarihi kriterleri var. Yine o kriterler buradaki tarih kriterleri seçeneğinden ekleniyor. Tabii bu eklenen seçeneklerin sorgu dosyasının içerisinde de bulunması gerekiyor. Buna göre yine rapor bölümünü tıkladığımız an ilk önce bize sol taraftaki kriterimiz neyse o kriterleri sormuş oluyor. Yazmış olduğum kriterlere göre raporumdaki tarihleri, raporumdaki bölümleri getirmiş oluyor. Yine aynı şekilde görünüm veya küp formatında da istersem aynı kriterleri bana soruyor ve hızlı bir şekilde raporumu vermiş olduğum kriterlere göre almamı sağlıyor. Örnek stok listemize tekrardan geri dönecek olursak stok listemizi bu şekilde aldığımız zaman herhangi bir bağlantı yapmadığımız takdirde görünüm, aktarım, yazıcı, rapor gibi seçenekler default olarak görünümün üzerine geliyor. Biz bu yazmış olduğumuz sorguya görüntü ekranı bağlı tablosu seçeneğinden hangi tabloyu içeriyorsa, hangi tablonun içerisindeki bilgileri içeriyorsa ilgili tablonun eşlemesini yaparsak, Örneğimiz stok kartları ile ilgili bir tabloydu. Stok kartları tablosunu burada seçimini gerçekleştirirsek bu sefer çalıştırmış olduğumuz raporun içerisinde üst bölümde yönetim, analiz ve bağlantı bölümleri de gelmiş oluyor. Yani e, programın içerisinde hazırlamış olduğunuz herhangi bir sorguyu kendi yazmış olduğunuz sorgu dosyasından ilgili stok kartları ile ilgili detaya gider, gidebilir. İlgili stok kartı ile ilgili üzerinde hareket tablolarının detaylarını inceleyebilir veya bağlantı seçeneğindeki stok kartları ile ilgili bağlantı özelliklerine ulaşabilirsiniz. Tabii ben şu anda anlatırken sadece stok kartları ile ilgili bölümü anlattım. Bunlar cari hesap tabloları veya diğer tablolarla ilgili de aynı özellikleri taşımaktadır. Yazacağınız sorgunun detayında görünüm dosyasındaki ...ekran bağlantı tablosunu seçtiğiniz takdirde yazacağınız sorgunun içerisinden... ...bağlantı, yönetim ve analiz tablolarına da hızlı bir şekilde ulaşıyor olacaksınız. Menü sorgu yönetiminde anlatabileceğimiz bir diğer özellik de... ...sadece sorguların hazırlanması ve bunlara hızlı bir şekilde kriter vermek değil... ...yazmış olduğunuz sorgulara istinaden operasyonlar da belirtebiliyorsunuz. Bu ne anlama geliyor? Yazmış olduğunuz sorgunun değerinin sonucunda... E programa operasyonel bir işlemde yaptırabiliyorsunuz. biliyorsunuz, hızlı bir şekilde örnekle anlatacak olursam bir tane sorguyu çağırıyorum. Bu sorgu stok tanıtım kartlarını bize buluyor ve bu stok tanıtım kartları içerisindeki bazı alanları alt bölümde yazılan sorguya göre update etmesini sağlıyor. Yine burada görünüm butonuna tıkladığımızda bize bir kod bilgisi soruyor. Belli bir kodtan belli bir koda kadar bütün kodları seçelim. Stok listemizi versin. Buradaki sorgumuzun amacı stok kartların içerisindeki maliyet değerlerini getiriyor. Stokun giriş değerlerini getirmiş oluyor. Ve yazılan sorguya göre üzerinde sağ tuşa basıp stok kartındaki maliyet alanlarını güncelle, stok kartındaki maliyet alanlarını sıfırla gibi yazılan sorguya göre bu işlemleri de gerçekleştirebiliyorsunuz. Örnek verelim. Stok kartındaki maliyet alanlarını sıfırla dediğimiz zaman stok kartındaki maliyet alanlarındaki değerleri sıfırlamış oldu. Ve sağ tuşa bastığımızda da stok kartındaki maliyet alanlarını güncelle dediğimizde son son giriş hareketine göre stok kartındaki değerleri de otomatik olarak güncellemiş oldu. Tabi bu yapılan özellik yazılan sorgunun içerisindeki değerlerle ölçülmüş oluyor ama kendi yazmış olduğunuz sorgulara göre de programın içerisinde hem görünüm dosyalarını hem küpleri hem raporlarınızı hatta ve hatta operasyon ekranlarınızda yazmış olabiliyorsunuz. Bu menünün öyle bir kolaylığı ve kullanışı var. Burada hazırlamış olduğunuz rapor son olarak da burada hazırlamış olduğunuz raporları kullanıcıların menülerine ekleyebiliyorsunuz. Menü sorgu yönetiminde yapmış olduğunuz raporları örnek vereyim stok kartı ile ilgili sorgu dosyamız vardı. Kaydet seçeneğini tıklayarak burada bir dosya olarak SQL dosyası olarak kaydedebiliyorsunuz. Kayıtlı olan dosyayı da kullanıcıların menüsüne yeni bir menü yaratarak kullanıcı rapor dosyası bağla, görüntü sorgu dosyası bağla veya veri kübü sorgu dosyası bağla seçenekleriyle kullanıcıların menülerine de ekleyebiliyorsunuz örnek verecek olsak görüntü sorgu dosyası bağla diyerek programın yüklü olmuş olduğu dizin içerisinden report klasöründen örnek stok listesi kod seçimli sorguyu ekliyorum. Hiç kullanıcıların menü sorgu yönetimini açmadan stok listesi seçiminden ilgili sorguyu da kullanıcıların ekranında otomatik olarak çalıştırabiliyorsunuz. Yani kullanıcılar her seferinde menü sorgu yönetimine girip sorgu dosyalarının içerisini açmıyor da yapılan sorgu dosyasını Kullanıcıların menülerine bu şekilde ekleyebiliyorsunuz. Aynı şekilde bir de veri kübü sorgu dosyası bağla diyerek tarih sıralamalı fatura listesini koyalım. Tarih sıralama fatura listesini de aldığımız zaman bu sorgunun içerisindeki değerleri normal kullanıcının menüsünden görmesini sağlayabiliyoruz. Eğitimimiz sonlanmış bulunmaktadır. Katılımlarınız için teşekkür ederiz. Hoşçakalın.